Süper tren olsaydım, hep iyilik yapardım. Orada, burada, her yerde, kızım sayesinde. Oo. Hop. Süper tren olsaydım, süper buharımı kullanırdım saklanmak için. Görünmez olurdum. Seni de kendimi de göremiyorum. Süper tren olsaydım, çok iyilik yapardım. Herkes olur bu mahallede. Raman isterse güçlü olurdum ve uçardım. Süper güçlerin varsa durdurulmasın. Süper güçler müthiş doğrudur ama kendin olmaktan güzeli yoktur. Süper gücüm olsaydı herkes adamı bağırırdı. Özel güçlerin olmasa da. Yoksa şöyle mi desem? Sıkıntı yumağı. Çünkü birden fazla sıkıntı var. <gülüyor> <gülüyor> Oo, hava bulutlanıyor gibi. Yani ne vakti gelmiş? Çamur. Aa, o attı. İşte bu çamur. Aman korumak, tutsa savaşan bu tren için. Çocuk oyuncağı sayalım. 4 <laughs> Süper hızımı kullanmanın tam sırası. <laughs> Harikasın. Bizi kurtardın. <gülüyor> <gülüyor> Ekran uçtu gidiyor. Yakala onu Thomas. Kirlenmemesi gerek. Deneyeceğim. Aa, aa, aa. Tuttum. İyi yakaladın Thomas ötesi çok mu ağırmış? Hayır, Thomas ötesi güçlüdür. Oh, <laughs> oh, <laughs> Tamamdır, rayına oturttum. Şimdi tam buhar inelim. <laughs> Ağlamaz yani. Hiç buhar ileri, hiç buhar ileri. Ultra görüş dediğin iş. Sağ ol. Kirlenmesine asla izin vermem. Bombası ötesi görev başında.